Selamünaleyküm arkadaşlar. İlk sinyale geldik. İlk signale geldim. Toprağı zaten çıkarttım biraz hafiften. Fazla yağmur yağmadı bizim burada. Çok sıcaktı havalar. Gördüğünüz gibi toprak kupkuru. Elimden de düştü yine zaten. Neredeydi? Aa, buradaydı. Buldum. Bir tane düğme çıktı. Tarihi bir düğme değil. İlk başta sandım para. Büyük bir para zannettim ilk başta ama para değilmiş. Dediğim gibi bir düğme. Pek fazla bir şey gözükmüyor bu düğmenin üstünde. Hafifçe bir bükülme var. Büyük bir düğme aslında. Sevindim. Güzel bir şey. Arkasındaki o düğmenin o takma yeri kaybolmuş. Dediğim gibi ilk başta korktum. Oh, büyük bir para çıktı zannettim ama her yerde tabii ki para yoktur. Ve bizim bu Almanya'da tabii ki pek fazla böyle değerli şeyler bulamazsınız. Benim için bu değerli bir şey. 17-18 yüzyıl civarı bir düğme. Çiftçi kaybetmiş olabilir. Ve dediğim gibi pek fazla şey görükmüyor zaten. Üstünde çok şey yemiş. Neyse. Gelelim sıradaki signala. Altından geliyor Vanquish 540'ından. Fazla derinde değil. Toprağı zaten biraz oynattım. Ama daha çıkartmadım. Sizle beraber çıkartacağım tamamen. Ve hafiften dışarıda duruyor zaten. Gördüğünüz gibi yeni, yeni koyulmuş malzeme değil. Toprağı görürseniz başkaları gibi kendimiz gömüp de kendimiz çıkartmıyoruz geri. Biz ne varsa onu gösteriyoruz. Gerçeği gösteriyoruz. Bir tane düğme bulduk. Asker düğmesi bu. Bizim eskiden askerlerin düğmeleri buradaydı. Napolyon'un zamanındaki düğmeler. İlk 1, 2, 3, 4, 5. sırada yürüdüm. Çıktı. Tarla pek fazla malzeme çıkartmıyor. Eski bir tarla değil herhalde. Ama yine de sevindim. Bir tane düğme. Dediğim gibi onun sizin için belki önemli bir şey değildir ama benim için önemli bir şey. Güzel, çok çok sevindim. Ve gelelim sıradaki oluntu şeye. Zaten üstte duruyordu. Ellemedim. Çıkarttık. Biraz dediğim gibi üstte duruyordur. Fazla ellemedim zaten. Toprağın belli oluyor zaten. Bu bizim burada Almanya'da şey diyorlar. Fingerhut, yani çiftçiler eskiden tarlalarında düğmeleri koptuğu anda düğmelerini bunlardan dikiyorlarmış. Yani parmak koruması, hani inne parmağı değmesin diye. Bu bir koruma, parmak koruması. Türkçesini şimdi ben bilmiyorum ama bizim burada fingerhut diyorlar. En çok da bunlar alüminyumdandır. Hep bükülüyor ve üstünde hafif bir çizim var, isim var. Deliklidir. Dediğim gibi bükülmüş, çiftçi üstünden geçmiş.
Ve fazla değeri yok aslında ama yine de tarihtir. Dediğim gibi alüminyumdan bir Fingerhut, Türkçesinde siz şey dersiniz. Ve gelelim sıradaki buluntuya. Biraz çabuk ediyorum bugün. Acele işim var. O yüzden toprağın içine daha çıkartmadım. 15'inden geliyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar ben kendim gömüp kendim çıkartmıyorum. Bunu bir daha söylemek mecburiyetine kalıyorum. Biz ne varsa onu gösteriyoruz, gerçeği. Kanala abone olursanız sevinirim. Çok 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 sevinirim. Desteklerinizi de bekliyorum. Bu şimdiki bulduğum şey şeydir. Widerhaken, Minderhaken diyorlar bizim burada. Üstünde çok güzel çizimli şeyler var. Yani bunlar eskiden elbise asma şeyleriydi. Elbise asma, o yüzden Widerhaken, Minderhaken diyorlar bizim burada. Ucu takma yeri kopmuş. Bir tane kalp var, çiçek şeyleri var üstünde, figürler. Bunlar en çok da Arsen bronz diyorlar. Yani bronz, bakır karışım bir şey bu. Sevindim. Güzel bir şey. Dediğim gibi tarih 17, 19, 10, 18, 19. yüzyıl civarı. Ve tarih tarihtir. İsterse 200 olsun, isterse 300 senelik olsun. Yine de bu bir hobidir. Teknikçilik işini sevdiğim için yani her şeyi seviniyorum. Gelelim sıradaki buluntuya. Gördüğünüz gibi bu da kendi koyma, kendi çıkartma değil. Topraktan yine belli oluyor. Bunu çok severek söylemem lazım. Ve burada bir tane büyük bir düğme. Asker düğmesi, bu da büyük bir düğme. Deminki bulduğum küçüğünün bir büyüğü oluyor. Yani bunu herkes düğme olarak taşıyamıyordu askerliğinde. Belirli bir durumdaki askerler taşıyordu bu böyle büyük düğmeleri. Küçükleri işte her duruma göre işte değişiyordu her şey. Ama yine de şey takma yeri yok. Toprak içine şey etmiş. Düğme takma yeri yok. Yani herhalde Napolyon buradan geçerken kaybetti. 5'inden geldi, yani 5 civarı gösteriyor. Fazla derinde değil, yüksek bir şey değil zaten. Dediğim gibi büyük bir şey. Biraz yağmur yağsa çok güzel olacak aslında. Neyse, yine de güzel bir şey, sevindim. Hem de tarih, işte tarih budur diyebilirim tabii ki. Fazla bir şey diyecek aslında bir şey yok. Gelelim sıradaki buluntuya. Vanquish'den. Vanquish 540'ından da çıkartmadık. 25, 19 kendiniz görüyorsunuz zaten ekranda gözüküyor. Zaten tarlacı diyecektim şimdi. Çiftçi zaten ne varsa hep dışarı çıkartmış zaten toprağı oynatırken. Burada da bir tane gümüş yüzük buldum. Büyük bir gümüş yüzük aslında, sevindim.
Allah'tan ki kopmamış. Bazen oluyor. Gümüş yüzükleri buluyorum tarlada. Ama çoğunlukla kopuk çıkıyor, kırık çıkıyor, bir parçacık çıkıyor. Ama burada yine de şanslıydım. Kopmamış. 500 bir şey daha yazıyordu üstünde, tam emin değilim artık. 500 bir şey daha yazıyordu gümüş halde. Yani hakiki gümüş yüzük bu, karışım bir şey yok. Ya tarlacı kaybetti ya orada gezen birisi kaybetti. Belli olmaz. Kaybeden kaybetmiş. Biz yine de tarih olsa bile ne kurtarıyoruz. Yani bu biraz daha dursaydı toprakta çiftçi herhalde bunu da kıracaktı tarlayı sürerken. Gördüğünüz gibi güzel bir şey. Evet. Gelelim sıradaki objeye. Bu da üstte duruyordu zaten. Dediğim gibi çiftçi sağ olsun <laughs> ne varsa çıkartmış dışarı. İlk başta zannettim büyük bir para. Burada da biraz şok geçirdim. Ama bu da yine büyük bir tane düğme. Azey'in bronze düğme diyorlar bizim burada. Takma yeri görüküyor gördüğünüz gibi. Bu da işte herhalde çiftçinin bir düğmesi, elbisesinde düğme olarak kullanmıştır. Asker düğmesi değil. Ama yine de hafif bir bükülme var. Yani bunun özelliği budur. Bu düğmelerin bir hafif bükülme sistemi vardır. Dediğim gibi Vanquish 540 affetmiyor. Tabii ki toprakta bir şeyler varsa her dedektör bulur bunu. Toprakta bir şey yoksa en değerli, en pahalı dedektör bulamaz tabii ki. Gördüğünüz gibi güneş batıyor. Fazla zaten uğraşmayacağım. Bugün dediğim gibi fazla acele işim var. İşten sonra çıktım, birazcık da dedektör yaptım. Bir de sizlere video çekeyim dedim. Sevindim. Büyük bir düğme. Ve benden artık yani bu kadar diyebilirim. Dediğim gibi fazla işim yoktu. Bu tarlada işte aradım. Gördüğünüz gibi tarlayı bir de sizlere göstereyim. Yani büyük bir tarla Vanquish 540'dan arama yaptım. Motosikletimden bu kez tarlalara gidiyorum. Bu da işte bulduklarım. Gördüğünüz gibi motor bisikletim burada. Hava sıcak olduğu anda motor bisikletinden gidiyorum tarlalarda aramaya. Arabayla değmez. Kendiniz biliyorsunuz. Sizin Türkiye'de mazot ne kadar pahalıysa bizim Almanya'da burada da pahalı. O yüzden motoruna gezdim işte, dediğim gibi bulduklarımı sizlere gösteriyorum. Widerhaken, Minderhaken işte parmağa taktıkları şey. Bu küçük bir düğme. Bu da bir tane büyük bir düğme. Yani şey kopmuş maalesef. Bu da büyük bir düğme. Orta türlü. Bu da işte gördüğünüz gibi delikli var. Herhalde ya düğmedir ya da boynunda bir şey takma olabilir. Belli olmaz. İki tane delikli var orada. Orada bir şey mi taktı herhalde? Boynunda şey etti mi? Tam emin değilim. Ama yine de güzel bir şey ilgimi çekti. İlgimi çektiğim için Yanımda taşıyorum, yanımda götürüyorum, eve götürüyorum tabii ki. Bulduklarımı zaten satmadığım için benim küçük bir müzem var evimde. Orada hepsini sergiliyorum. Bu tane bir tane de gümüş yüzük. Evet arkadaşlar, bugün işte bulduklarım buraları kısa bir video olacak, küçük bir video olacak. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum yazarsanız sevinirim. Lütfen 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 arkadaşlar bana destekli olun. Bir tane like atmayı unutmayın. Çoğu seyirciler bakıyor. 700 kişi bakıyor. 700 kişiden sadece 20 kişi like atıyor. Like atarsanız benim için daha iyi. Bir tane Türkiye'den sponsor bulurum. Sponsor bulduğum anda da sizlere dedektörler çekilişle vermeye şey diyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.